Perakendeden bahsettik. İstersen e, o sektörün temsilcilerinden e, nabzı çok iyi tutan Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sayın Sinan Öncel'le buluşalım. Sinan Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bader Arslan'la birlikteyiz.
Günaydın.
E, şimdi Sinan Bey, e, en isterseniz büyük meseleyle sorunlarla başlayalım. Grafiklerimiz de var. Siz anlattıkça onlar ekrana gelecek. Hala ben bu e, kira artışlarının ilk sırada sorun olarak görüldüğünü e, takip ediyorum sizin e, hazırladığınız notta. İkinci sırada da artan işçilik maliyetleri var. E, haber e, siz tabii benden daha iyi takip ediyorsunuzdur. Bu işçilik maliyetleri <laughs> birkaç ay sonra yeniden artacak. Şimdi Aralık ayında onu konuşacağız, çok tartışacağız. E, bu sorunlar cephesiyle başlayalım, sonra o yavaşlamayı da konuşacağız. Ne dersiniz? Buyurun.
Şimdi e, bizim beş yüz altı tane markamız var, üye markamız. E, bir S T K olarak da şunu yapıyoruz. Sürekli olarak üyelerden veri topluyoruz ve üyelerin ne ister, e, ne istiyorlar diye onlarla e, anketler düzenliyoruz. Anketlerimiz de öyle uzun uzun anketler değil, iki soruluk, üç soruluk e, mesaj olarak gönderiyoruz. Onlar hemen doldurup işaretleyip seçenekleri e, bize e, geri gönderiyorlar. Ve bu da çok sağlıklı bir e, iletişim ve de veri, e, güncel veriye ulaşmamızı da sağlıyor. Şimdi biz bundan e, e, geçen pazartesi günü Sayın Bakanımızla hatırlarsanız S T K başkanları olarak bir toplantı yaptık. yirmi sekiz S T K başkanı, e, Ticaret Bakanımız Ömer Bolat'la bir araya geldik. Orada da biz de kendisine arz ettik konuları. Şimdi üyelerimizin de e, şunu sorduk. Sizce en önemli üç sorun nedir dedik ve e, sekiz maddeden oluşan, e, bizce de en öncelikli sekiz maddeden oluşan e, bir seçenekler listesi sunduk. E, gönderdiğimiz e, anketi üyelerimizin yarısı cevapladı. Hemen anında cevap verdiler. Ve bir numarada fahiş kira artışları talebi çıktı, işçilik maliyetleri çıktı, ilave gümrük vergileri çıktı. E, fahiş kira artış taleplerinden kastımız şu, e, bir sonraki grafikte ürün fiyat artışları resmi enflasyon ve TÜFE ile baktığımız, kıyasladığımız zaman e, arada e, uçurum olmaya başladı. Bunu görüyoruz. Bizim fahiş kira artış taleplerinden kastımız şu, özellikle altını çiziyoruz. E, gerek e, alışveriş merkezleri, gerek cadde mağazalar, gerek antrepolar, gerek e, depolar, gerek e, ofisler, ticari alanların hepsinden biz bahsediyoruz. Yani sadece mağazalardan bahsetmiyoruz, hepsinden bahsediyoruz. Çünkü bu enflasyona olumsuz bir etki yaratıyor. Normal TÜFE artışlarıyla ilgili de biz şu öneriyi getiriyoruz. Diyoruz ki Normal tüfe artışı yüzde altmış diyelim. E, bunu iki yıl süreyle diyelim ki e, tüfenin yüzde ellisi kadar bir kira artışıyla üst sınır getirelim. Kiralayanın da kaybını gelir vergisi ya da kurumlar vergisinde bir indirim yaparak telafi edelim. Çünkü bu enflasyonu bu şekilde sürdüremeyiz, enflasyonla mücadeleyi. Ama bunun haricinde bizim asıl söylemek istediğimiz on yıllık sözleşme süresi dolmuş olan e, anlaşmalarda altı kat yedi kat kira artış talepleri geliyor. Ha diyoruz ki zaten ciro kirası alıyorsunuz sabit kiranın yanı sıra. Hani düşük kaldığını düşünüyorsanız, sabit kiranızın düşük kaldığını düşünüyorsanız zaten ciro kirası üzerinden e, bir e, ekstra kira alıyorsunuz. Bütün üyelerimizin hemen hemen tamamı bir sabit kira, bir de ciro kirası veriyorlar. E neden bir daha siz beş altı kat kira artış talebiyle bize geliyorsunuz? E bu çok yakıcı bir etki yaratıyor. Zaten ankette de e, o konmuş. E, artan işçilik maliyetleri, e şimdi yılbaşına doğru yüzde kırk elli bir artış konuşuluyor tekrardan. Hani sadece bu asgari ücrette değil, e, tüm ücret kademelerinde bu ücret artışlarının e, yansıması bekleniyor. E şimdi bunu da tekrar tamam, onu da yapalım. E, e, bu fiyat artışlarına yansıyacak. E, bu şekilde biz daralan bir e, enflasyondan dolayı da daralan bir e, taleple bu kadar hızlı bir şekilde artan maliyet kalemleriyle e, nasıl ayakta kalacağız? E, bunun için de dedik ki hemen en verimsiz mağazaların hızlıca kapanma kararı alınacağını biz düşünüyoruz. E, bu da istihdama yansıyacak. E, şu anda böyle bir durumla karşı karşıyayız. Arkasından ilave gümrük vergileri geldi. Bu da bizim koleksiyon yapmamıza engel oluyor. Ürün koleksiyonu yapmamıza engel oluyor. Çünkü zaten e, tedariğin yüzde altmışı yetmişi Türkiye'den sağlanırken çeşitlilik yaratmak adına, müşteriye cazip gelmek adına bir e, e, yurt dışından ithalat yapmak zorunda kalıyor perakendeci ki yabancı rakipleriyle rekabet edebilmek için bu da şart. E, turist alışverişlerinde önemli bir azalma var. O da e, verilerde görünüyor zaten. E, bu, e, ham madde fiyatları artış, e, ticari krediye erişimde zaten onu biraz önce siz de ma- e, bahsediyordunuz.
Grafikte var.
Gerçi enerji maliyetlerindeki artışta önemli bir azalma meydana geldi. E, fiyat tutturamama da önemli bir sorun. Evet, tica-, e, yabancılara olan e, adet bazındaki artışta da e, her ay e, önemli düşüşler e, görüyoruz. E,
Sinan Bey şunu söylüyorum.
En
Başkan, başkanım araya gireceğim.
Buyurun.
Yabancılarla ilgili olan bu mesela mevsimsel bir azalma mıdır? Hani işte yaz ayları geçti, turist sayısında azalma var, A V M'lere girişlerde azalma var. Onun bir yansıması mı yoksa bu seneye özel yabancı satışında geçen seneye göre karşılaştırdığımızda mı bir fark var?
Şimdi e, her ikisinin etkisi var. Tabii ki Ağustos'tan sonra Eylül-Ekim'de yabancıların daha azaldığı, turist satışlarının e, düşmeye başladığı bir döneme giriyoruz.
Hmm.
E, ama ben bu veriyi de koymak zorundayım. Neden koymak zorundayım? Çünkü perakendeyi, özellikle e, organize markalı perakendeyi e, alışveriş merkezlerinden bahsediyorsak e, ve e, dünyaya özellikle e, ihracat bir e, perakendeyi de bir ihracat kalemi olarak e, düşünüyorsak e, bu veriyi de paylaşmak durumundayım. E, sonuç itibariyle başta İstanbul olmak üzere bizim e, on iki ay turistin geldiği şehirlerimiz var. E, İstanbul bunlardan biri ve yabancıya satışta da lokomotif İstanbul. E şimdi hiçbir zaman Paris, Roma e, ve benzeri Avrupa başkentlerinde e, sadece Haziran, Temmuz, Ağustos demiyoruz. on iki ay e, yabancı satışının olduğu ve yabancının alışveriş yaptığı merkezler olarak görüyorsak e, biz bu veriyi de değerlendirmek durumundayız ki yabancı satışı e, toplam satış içinde oranı düştükçe e, bu durumda perakendenin de verimliliği azalmaya başlıyor. Çünkü Kırşehir'deki mağazanın e, e, enflasyonla mücadele ederkenki fiyat hassasiyeti İstanbul'da yabancıdan dolayı olmuyor.
Evet.
Çok daha e, o ortalamayı düşüren bir etki yaratıyor. O bakımdan yabancının e, satışın düşüşü bizim için çok hassas bir veri olarak e, görüyoruz ve değerlendiriyoruz.
Başkanım sonuna geldik sürenin ama e, Bader'in de izniyle çok kısa bir şey daha soracağım. Belki kısa bir cevap alırsak seviniriz. Ee, şimdi Kasım Aralık ayları aslında bu muhteşem Kasım, harika Cuma, e, efsane e, işte <laughs> yıl sonu falan gibi kampanyaların <laughs> yoğun olduğu dönem. E, dolayısıyla perakende sektörünün tırnak içerisinde imdadına bu kampanyalarda bir taraftan yetişiyor, geliyor. Bunların etkisini biz muhtemelen göreceğiz herhalde. O konudaki tahmininizi alayım. Kampanya dönemi, klasik Kasım, yıl sonu. Asıl biz o olası kapanma diye ifade ettiğiniz mağaza kapanışını yeni yılla ve işte zamlarla, ücret zamlarının vesaire devreye girmesiyle yeni yılla beraber mi görürüz ve ne kadar oranda bir tahmininiz var mı? İşte toplam mağazalarda yüzde şu kadarlık bir azalma olabilir gibi bir tahmininiz var mı efendim?
Şimdi bir kere pandemi sonrası mağazacılıkta çok büyük bir talep patlaması yaşandı. Gerek cadde gerek e, A V M mağazalarında e, yer bulamadı insanlar. Hani o hep dediğimiz rövanş alışverişi dedik ya, insanlar iki yıl e, kapalı kaldılar, artık rahat hareket etmenin e, lüksüyle e, alışverişe yöneldiler fiziki anlamda. E, ve şu anda doluluk oranları çok çok yüksek. E, şimdi bizim bu, buradaki öngörümüz, e, tablolarda da paylaştık. Her yıl yüzde altmış artarak gelen kira art, e, kiralar belirli. E, evet, burada da şimdi siz perakende sektörünün borçluluğunu da B D D K verilerine göre e, ekrana koyuyorsunuz. E, burada da ciddi bir artış ve yükselen faizlerle beraber bu borçların geri ödenmesindeki e, ödeme kolaylığı giderek azalmaya başlayacak. Şimdi bu mağazalarda şu anda tam kapasiteyle çalışan mağazacılığın biz yılbaşındaki yeniden ücret artışları ve e, kira artışları dönemi gelen tabii mağazalardan bahsediyorum. Yılbaşı hemen bir Ocak'ta değil bu tabii ki. Yeni yılla beraber Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarından itibaren verimsiz olarak gördüğü mağazasını sektörler kapatacak. Bunların yerine de tabii ki boş kalmayacak oralar. Verimli olduğu düşünülen yüksek marjlı satış yapabilen, enflasyon üzerinde e, karlılıkla satış yapabilen e, mağazalar bunların yerini alacak. E, Ekim, e, düzeltiyorum, Kasım kampanyalarından da bahsedeyim. Kasım'da e, özellikle on bir on bir kampanyaları iyi geçti perakende sektörü adına. Evet, karlılık anlamında bir düşüş söz konusu ama cirolar anlamında e, bizim e, yönetim kurulu üyemizde olan Akinon firmasından aldığımız veri e, altmış küsür, e, altmış beş yanılmıyorsam perakende, pera, e, gıda dışı perakende firmasının on bir on bir e, satışlarının yaklaşık e, o hafta satışlarının yaklaşık yüzde elli yukarıda gerçekleştiği üzerine.
Hı hı.
Ama tabii ki e, dün işte bir e, haberde, Hürriyet Gazetesi'ndeki haberde e, bizim de benim de mülakatım vardı. İşte perakendeci son sözünü henüz söylemedi diye vermişler. E, gerçekten efsane Cuma e, on bir on birde etiket yönetmeliği gereği e, biraz daha e, yüzdeleri, yüzde indirimleri tam olarak belirtemiyoruz çünkü etiket yönetmeliği gereği.
Evet.
E, on bir on birde daha muhafazakar bir indirim yapıldı. Büyük indirim bu önümüzdeki hafta yapılacak.
E, bu enflasyona olumlu yansıyacak, bizim de cirolarımıza olumlu yansıyacak, belki karlılıklarımızı olumsuz yansıyacak ama sonuç itibariyle e, memleket meselesi olarak baktığımız zaman biz e, Aralık'taki Kasım ayı e, enflasyon verilerine bunun çok net yansıdığını göreceğiz.
Peki.
E, bize de e, özellikle krediye ihtiyacı olan perakendeci yüksek indirimler yaparak e, cirolarını arttırmayı deneyecek. Önümüzdeki hafta e, satış için e, önemli bir satış dalgasıyla biz karşılaşacağız.
Peki.
Tüketiciler için de önemli bir hafta olacak diye düşünüyorum.
Evet, biz de o zaman <laughs> heyecanla bekliyoruz Sinan Başkan tüketici tarafı olarak.
O zaman, o zaman satın almalarımızı haftaya bırakıyoruz.
Evet, bir haftaya haftayı bekleyelim o zaman.
<laughs> Başkan Bey'in bence haklı bir talebi var.
Çok teşekkürler.
Ee, bilmiyorum hükümet tarafını ne kabul eder ama şimdi bu kira artışlarında e, mal sahibi, yani şeyin dükkanın sahibi, A V M'deki esas mağdur mu?
Hı hı. Hı hı.
Mağdur. Ya da haklı mı? Haklı. Kiracı, işletme mağdur ve haklı mı? Evet, o da kendi açısından haklı.
Hı hı.
Peki bu kiraların bu kadar artmasına sebep olan kim? Ekonomi politikaları. O yüzden işin e, bu finansman tarafında e, bence devletin de e, Sinan Bey'in e, Bakan Bey'le yaptığı toplantıda getirdiği öner, öneri, e, vergi, gelir vergisinden ya da kurumlar vergisinden düşelim ya da bu konuda bir iyileşme sağlayalım.
Hı hı.
Bence çok haklı ve mantıklı e, bir talep. İnşallah e, bir karşılığı da olur.
Gerçekleşir diyelim. Peki. Başkan.
Peki son bir cümleyle buna bir ilave yapmak istiyorum. Bunu istememizin sebebi çatışma ortamı olmasın.
Hı hı.
Çatışma ortamı olmasın diye yine bir düzeltme yapmak istiyorum. Cadde mağazalarıyla A V M'lerin kiralama koşulları farklı. A V M'de hem ciro kirası var hem sabit kira var. Ama cadde mağazasında sadece sabit. Fiyat artışlarından meydana gelen ciro artışlarından direkt olarak A V M'ler zaten ekstra kira alıyorlar. Onu atlamayalım lütfen.
Peki Sinan Başkan çok teşekkürler. Çok açıklayıcı oldu. Ee, yeni zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Kolaylıklar diliyoruz. Birleşmiş Markalar Derneği.